Selam gençler. Bugün sizinle beraber yorumlara bakacağız. İlk yorum. Abi, senin Springman'in maskesiz hali ne? Gençler, şimdi bunu nasıl açıklayayım? <laughs> Springman'in maskesiz hali ne? Var tabii ki bir maskesiz hali. Bir dakika. Springman'in maskesiz halini görmeye hazır mısınız? 1, 2, 3. Purple Guy. <laughs> Yani Purple Guy. Bu arada arkadaşlar, bu bölümün ikincisini gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşürüz. Bu arada Discord'dan falan yazışmak istiyorsanız altta yorumlara yazın. Zaten Küncan diye bir arkadaşımızla yazışacağım Discord'dan. Ona söz verdim çünkü. Yani yarın yapacağız. Neyse hadi. Görüşürüz.